Şimdi ben bu uygulamada e, şey kullanacağım. Hazır düğme kullanacağım. Hazır buton kullanacağım. Siz kullanmayın arkadaşlar. Birkaç hafta butonunuzu kendiniz üretin. Tamam mı? Anlatmıştık. Ben hazır kullanacağım. Şuradan ileri geri e, gitme düğmelerini ekleyelim. Birkaç tane düğme ekleyeceğim ben. Biri şu olsun. Biri şu olsun. Bir de şu. Şunu da bir ters çeviririz. Düğmeler tabii çok küçük. Bunları biraz boyutlandıracağız. Boyutlarını artıralım. Görünecek şekle getirelim. Şunu şuraya yerleştirelim. Bu, bu ne yapsın? En sona gitsin. Tamam. Şunu boyutlandıralım. Şunu boyutlandıralım. Evet. Şimdi şundan bir tane de kopyalayalım. Ters çevirelim. Yani o da geriye gitsin. Tabii şu boyutlara dikkat ediyoruz. altmış olsun her tarafı. Şu şekilde yerleştirdik. Bu düğmeleri kodla kullanacağımız için düğmelere bir instance name, yani e, bir nevi değişken adı verelim. Mesela şu düğmenin adı ne olsun? En son olsun. En sona git. Şu düğmenin adı ileri. Şu düğmenin adı geri. Bunlar birer adım geri gidecek. Geri. Bunlarsa en başa en sona dönecek. Şu da en son olsun. Pardon, en baş olsun. Tamam, kızmayın ya. Bir şey demedik. Tamam, öyle olsun. Şu en son, şu en baş. Şimdi kod yazabiliriz. Şu düğmemizle başlayalım. Mesela şu ileri düğmesine bir event atayalım. Bu eventi tabi bakın düğme seçilirken kod giremezsiniz. Eski ActionScript iki sıfırda düğmeye kod girilebiliyordu. Fakat üç sıfırda düğmeye artık kod girilemiyor. Sahnede hiçbir şey seçili olmayacak. Birinci frame'deyiz. Ona dikkat ediyorsunuz. Hiçbir şey seçili değil. Açıyoruz. İlk önce sahneyi bir durduralım. Herhangi bir sorunla karşılaştırmamak için sahne bir dursun açılışta. Şimdi ileriydi değil mi düğmemizin ismi? İleri nokta add event Listener diyorum. Ne yaptı bakın, kod doğru olduğu için mavi renkli atadı. Bu event olaylarında özellikle e, event kodlarında ilk harfin küçük olduğuna dikkat ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Diğer kelimelerinki büyük olacak. Buna zamanla alışırsınız zaten. Bu hatayı düzeltmek için baş harfleri büyütüp küçültürsünüz ilk başlarda. Daha sonra eliniz alışır. Bizim düğmemiz neye tepki verecek? Mouse'un, değil mi? Mouse'a tepki verecek. O zaman bir mouse event diyoruz. Nokta koyuyoruz. Mouse'la ilgili eventler aşağıda listeleniyor. Bakın click mesela bir kere tıklandığında, kontrol tuşuna basıldığında, iki kere tıklandığında, işte mouse gelip üzerine tıklandığında, mouse hareket ettiğinde, mouse şeklinin üstüne çıktığında falan falan veya mouse tekeri hareket ettiğinde gibi bir sürü event var. Biz bunlardan mouse click'le çalıştık. Click üzerinden gideceğiz. Click dedik. Bu event'i bir fonksiyona yönlendirmemiz lazım. Bir fonksiyon ismi yazalım. İleri git olsun. Fonksiyon ismini de yazdık. Artık fonksiyonu yazmalıyız. C türevi dillerde neydi? Fonksiyonlar hep programın en üstüne yazılırdı, değil mi? Önce derlensin ki daha sonra kullanımda algılansın diye. ActionScript'te öyle bir zorunluluk yok. Fonksiyonları kullanılmadan kullan, e, yani fonksiyonu gönderdiğiniz fonksiyonun altında da yazabiliyorsunuz. Yani illa programın üstüne yazacaksınız diye bir şart yok. Üstüne ya da altına yazabiliyorsunuz. Function function ileri git diyelim. Bu function'ın hangi event'e bağlı olduğunu yazmak zorundayız. Hemen tamamlama penceresi geliyor. Bakın enter'a basıyorum. Tamamlıyorum kodu. Benim şu anki fonksiyonum kesinlikle bir sonuç döndürmeyeceği için void kelimesini de ekliyorum. Aşağıya inip artık function kodlarını yazabilirim. Bakın şurası eventimiz. Eventimizin gideceği fonksiyonun adı ileri git. Bu ileri git fonksiyonunu da aşağıda tanımlıyoruz. Function ileri git dedik. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi artık kodumuzu yazalım. Şöyle bir kodumuz var. Next frame. Sizce ne olabilir bu? İsminden belli. Bir sonraki frame. Next frame. Yani bir sonraki frame'e geç diyoruz. İleri git dediğimizde. Şimdi aynı kodu aynı kodu şuradaki geri isimli butona yazacağız. Tabi kodu tekrar tekrar yazmanın anlamı var mı? Yok. Ne yapıyoruz? Şurayı kopyaladık. Copy diyelim. Aşağıya inelim. Kontrol V dedim. Yapıştırdım arkadaşlar. Düğmemin ismi neydi? Geri. Fonksiyon ismim ne olsun? Geri git olsun.
Şurada da yine fonksiyon ismini değiştirmem lazım. Başka neyi değiştirmem lazım? Ha, bunu bir önceki frame olarak ayarlamam lazım. Onun komutu da previous'tan gelen prev frame diyorum. Bu da bir sonraki frame'e gidiyor. Şimdi buraya kadar düğmemize olayları yaptık. İleri git, geri git diye komutları verdik. Şu düğme ve şu düğme. Şu ikisinde kod yok, işlevsiz şu an. Şimdi bunu bir deneyelim. Bakın ilk önce düğmelere kodu yazdım ki. Şimdi F altı ile çoğalttığında bu düğmeler aynı devam etsin. Tekrar tekrar isimlendirmeye gerek kalmasın. Tamam mı? Şimdi F altı ile bunu çoğaltalım. Şöyle beş frame'lik bir basit bir örnek olsun. Yine kolay anlaşılması için ben buraya şöyle sayılar yazacağım. En hızlı böyle oluyor çünkü. iki, üç, dört ve şu da beş. Bu şekilde yazdık. Şimdi deneyelim. Bakın stop, stop vardı, hatırladınız mı kodun başında? Durdurduk. beşten sonra gitmez. Niye? Çünkü e, bir sonrasında frame yok. Next frame komutu çalışmaz. Şu şekilde ileri geri efendim.
Peki hocam hangisi hangisi ileri hangisi geri onları tanıtmak için nasıl anlıyor?
On, bak burada bak şimdi ne yaptık? İlk başta onu ben size bahsettim. Şimdi şu düğme bak ileri. Bunun ismini ileri verdik. Kodda da bak ne yaptık? Şöyle tıklayalım. Şu birinci frame'e gelelim. Orada göstereyim. Ne yaptık bak? İleri düğmesine bir event atadık. Tamam mı? Yani o şekilde yaptık. O instance neyi çok önemli. Onu vermezseniz iyi de nereye gidecek? Yani bir değişken yok. Hata verecektir kesinlikle. Hata demişken mesela kodu hatalı yazdınız. Mesela şu F'yi büyük değil de küçük yaptınız diyelim. Şuradan bir check edebilirsiniz. Burada genelde script'in yazım yani noktalamalarında bir hata olmadığını söyler. Tamam değil. Çalıştıralım arkadaşlar. Hatalı bir script yaptık bakın bilerek. Hatalı scriptlerde kesinlikle script çalışmaz. Dolayısıyla Flash normal oynatıyormuş gibi frame'lerde ne varsa hepsini oynatır. Fakat hemen şu timeline var ya, timeline'ın yan tarafına compiler errors diye bir e, hata raporlama penceresi açar. Bir tane hata varmış bakın, one report diyor. Şuradan bakalım neymiş hatamız. Diyor ki sahne bir layer birde sahne bir layer birde line on ikide bir hata varmış. Bakalım line on iki nereye geliyor? Line on iki bakın arkadaşlar. Bize burayı hatanın kaynağını gösteriyor. Hatamız neymiş? Diyor ki Şöyle şurayı açalım. Call to a possibly undefined method, method prev frame. Bakın benim yazdığım şekilde. Muhtemelen diyor böyle bir metot, böyle bir komut olmadığı için çalışmadı diye bize bir uyarı veriyor. Hemen hatayı görürsünüz burada zaten. Hatalı çalıştığını da görürsünüz. Buradan hemen ne yapıyorsunuz? O hatalı dediği yerde gerekli değişikliği yapıyorsunuz ve programınız düzgün bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bakın o pencere boşaldı. Niye? Çünkü kod düzgün. Güzel. Hatayı da bu şekilde zaten size gösteriyor. Hangi satırda, nerede olası hataları size listeliyor. Tamam mı arkadaşlar? Ha gelelim. Gelelim şuradaki en son ve en baş düğmelerine komut yazmaya. <clears throat> Şöyle yapalım. Yine tekrar tekrar <clears throat> tekrar tekrar yazmama gerek yok. Copy paste diyerek neydi? En sondu değil mi? Fonksiyon ismimi değiştiriyorum. Peki şuraya ne yazacağım sizce?
Last frame.
Last frame diye bir komut yok. Ne yapacağız? Animasyonumun beş frame olduğunu biliyorum. Ya da en son frame'e bir etiket atarsın değil mi? En son diye. Go to end play en son dersin. O da olabilir. Biz tabi burada küçük bir uygulama yapıyoruz. beş diyelim. Go to end play beş de diyebilirsiniz. Ya da şöyle bir komut daha var. Hemen ona da bahsedelim. Go to end stop. Sizce bu ne yapıyor?
Son
Ha, beşe git ve dur diyor. beşe git ve dur. Bunu da kullanabilirsiniz. Go to end stop. beş dedik. Şimdi aynı kodu diğer en baş düğmesi için de kopyalayalım. Neydi? En baştı değil mi? Tabi burada şey harfi kullanmıyoruz arkadaşlar. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Ona dikkat ediyorsunuz. En basa git diyoruz. Tamam mı? Go to end stop bir dediğinizde çalışacaktır. Şuralara tabi noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. Bu şekilde düzenlememizi yaptık. Artık çalışacaktır. Kontrol Enter diyelim.
Şu şekilde gitmiyor bakın. En başa git diyelim. Tekrar biri alıyor. Ya da şuradan en sona git diyoruz. beşe alıyor. Bu şekilde küçük bir uygulama. Siz ne yapacaksınız ödevde? Siz de aynı bu şekilde düğmeleri kendiniz oluşturacaksınız. Hazır düğme kullanmayın bir iki hafta. Düğmeleri kendiniz oluşturuyorsunuz. Şu sayıların yerine dışarıdan resim import edin. Ne bileyim işte araba resmi veya kendinize ait resimse küçük bir fotoğraf albümü yapmaya çalışın. Bu şekilde ileri git, geri git olayıyla en başa git, en sona git şeklinde. Bir şey yapın. Ee, basit bir albüm yapın. Hatta internetten çerçeve resmi bulun. Tamam mı? Çerçeveyi Photoshop'la işleyin. O resimleri çerçevenin içine yerleştirin. Resimleri boyutlandırın falan. Bu tip güzel bir çalışma bekliyorum. Haftanın ilk ödevi. Tamam. Burada bir sorunuz var mı? Videoyu da vereceğim bugün inşallah. Oradan çalışarak bu ödevi yapacaksınız haftaya. İlk ödeviniz bu.